Sürdürülebilirliğin en önemli tarafı benim gördüğüm döngüsellik. Döngüselliği olmayan her yapı bileşeni ve hala çok ağır yapı elemanlarıyla, özellikle betonarme öncüllenerek yapılan her şey, yani bir yerden sonra artık durması lazım. Daha hafif elemanlarla strüktürel bir yapı şekline doğru bir yönlensek, o zaman görecekler ki zaten otomatikman karbon salınımı bir anda zaten çökecek, yani azalmadan bahsetmiyorum. Çökecek yani. Aslında inşaat sektörünün entelektüelleri tarafından gayet sahip çıkıldı ve bence dünyanın başka parçalarında ilgi görmediği kadar gördü. Hele bizim meslektaşlarımızda, mimarlarda çok sahip. Hatta mekanik, elektrik ekiplerimizde bile var. Çok ileri safhaya gelen arkadaşlarımız, gruplar var. Ama bu bir bütün olmalı. Yani işte halkın bütün kesimlerinde karşılığı olması için bu yönde eğitim yapılmalı. Yani şimdi buraya iki tane çöp kovası koyup recycle, şu plastik, bu kağıt dedin mi o işlemiyor. Onun sanayisi yok. Mesela Almanya örneğinde işte bir karton buzdolabının mukavva atığını bahçedeki işte veya kaldırımdaki çöpe atamıyorsunuz. Çünkü cezası var bir kere. Gibi bu örgün, yani devlet tarafındaki tamamlayıcı teşvikler olmadığı için gayet yatırımcıların, idarelerin veya banilerin şeyine kalmış durumda. Yani ısrarına kalmış durumda diyorum. Onun dışında ama hakikaten çok ileri, bu konuda çok servis alabileceğiniz, hizmet alabileceğiniz o kadar çok her günde artarak gidiyor. Siz de görüyorsunuz. İlgi çok büyük ama yasal yönetmelikler nerede? Yani ben onlar tamamlanmadığı sürece boşa bir gayret değil ama tek tek hüzme şeklinde belli bölgelerde, belli inşaatlarda faydasını görüyoruz. Ama bu sadece devletle de olmaz. Büyük fonların buradaki hukuk sistemiyle, ticaret sistemiyle ilintili olup işte burada BREEAM'in şu platin sertifikasını alana şu krediyi yirmi beş yıl değil de elli yıl veya on yıllık krediyi yüzde iki faizle değil de yüzde sıfır sıfır yetmiş altı faizle gibi birçok tamamlayıcı unsurunun işlemediğini görüyorum yani üzülerek. O olmadıkça Bana şahsi görüşümü sorduğun için söylüyorum. Ne yaparsak yapalım ki çok projemizde var. Akredite kuruluşlar, akredite projeler yapıyoruz. Ama sadece yatırımcının, yatırımcıyı ikna edebildiğimiz oranda, onun da ekonomisinin yettiği oranda ve devletin kuruluşlarıyla irtibatta kurallar neticesinde sıkışmadığımız oranda bir işbirliği gidiyor. Yapılıyor mu? Yapılıyor ama çok az, çok yetersiz. Ama işin ucunun açılması için yasal yönetmeliklerin ve ticari formasyonu, yani bankaların kredi vermesi, uluslararası çapta değer görmesi vesairesi gerekiyor. Şimdi bizim tabii ki başlangıçtan beri iki bin dörtten itibaren çok ağırlıklı, sağ olsunlar Acıbadem sayesinde başladığımız, onlardan öğrendiğimiz birçok şeyle zaman içerisinde kendimizi geliştirerek halen çok sıkı takip ettiğimiz bir takım tasarım zenginleştirmeleri nedir? İşte ilk yıllarda iki binli yılların başında Healing Environment, sonra iyileştirici çevre etkileri, Spatial Awareness, işte Inclusive and Wellbeing Design. Mesela onları tutkulu bir şekilde ve izah ederek olabildiğince, çünkü bizim zayıflığımız metropollerden, İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde özellikle şehrin en değerli yerlerinde özel sağlıkta da çok hizmet verdiğimiz için çok değerli yapılar ya da araziler üzerine yapılıyor ve oradaki imar durumları, kaldırım kodları, girişler, çıkışlarda bir sürü sorun yaşanıyor. Bunları minimize etmeye çalışıyoruz. Bunları yaparken de işte ne bileyim bir tanesi mesela işte arabayla geldiniz veya yoldan geldiniz, düz ayak girmeye çalışıyoruz ama bazen bunu yapamıyorsunuz bazı yerlerde. Yok böyle çok acayip rampalar yapıyorsunuz işte. Engellemeye çalıştığımız en önemli unsurlardan biri işte siz özel ihtiyaç sahibisiniz, yürüyen merdivenden veya işte ne bileyim şu rampadan gidin, hep beraber girip çıkılacak yerleri bile sorundu. Dolayısıyla bu tasarım zenginleştirmeleri çok önemli var. Herkes ulaşabiliyor artık. Seminerlerine gittik, hala takip ediyoruz. Ben özellikle ekipte çok benim gibi çok seven arkadaşlarımız da var. Bütünlüklü olarak bütün her şeyi inceleyerek olabildiğince bu tasarım zenginleştirmelerini yapıyoruz ama bunları bazılarını böyle tasarımı egzajere ederek böyle bir iç mekan düzenlemesi veya mimari tamamlama şeklinde yapmıyoruz ama bazen öyle algılanabiliyoruz tabii ki. Sürdürülebilirliğin en önemli tarafı benim gördüğüm döngüsellik. Yani şimdi siz hala hala toprağın en değerli yeri olan şist, kil tabakayı alıp hala pişmiş topraktan tuğlalar yapıp inşaatlara taşıyacağınız sürece e taşıyorsunuz, ona da eyvallah. Ondan sonra o inşaatın o duvarları yıkılıyor. O pişmiş toprak kısım ayıklanıp şamot yapılabilir. Yeniden o sektörün ham maddesi haline getirilebilir. Ne bileyim işte Avrupa'da gördüğümüz gibi çeşitli inşaat atıklarıyla granülmetrisiyle oynanarak şamotlu peyzaj döşemesi haline getirip bunu yapmadığınız sürece neyin sürdürülebilirlik olduğu tartışması hala bir de yersiz havada kalıyor. Daha hala ya bu var. Mesela ben hayretler içindeyim yani. Kimse de dur demiyor. Yani bu tuğla fabrikasının yapılmasına Hani özel bir takım unik projeler vesaire için o, ama bir sanayi hala devam ediyor. Hala biz gaz betonu tartışıyoruz. Hala gaz beton veya tuğla duvarla iç bölmeler yapılıyor. Yani bütün dünya işte sürdürülebilirliğin başka bir gelişmiş yüzüyle biz sadece belirli projelerde, belirli unsurlarda, o da ne bileyim yabancı işte atıyorum bir Amerikan, İngiliz, Alman firması buraya geldiği zaman biraz onlar da bakıyorlar. İşte burada sürdürülebilirlik esaslarıyla yapacağız. Nedir? Hafif paneller değiştirilebilir. Atık maddesi az çıkan ya da çıkan atıkların yeniden imalata girmesi, doğayı kirletmemesi gibi gibi gibi. Hatta birkaç önceki Venedik Bienali bunun üzerineydi biliyorsun. Ondan sonra dolayısıyla yani döngüselliği olmayan her yapı bileşeni ve hala çok ağır yapı elemanlarıyla özellikle betonarme öncüllenerek yapılan her şey. Beton çok güzel. Tabii ki ben de mesela çok isterim ama yani bir yerden sonra artık durması lazım. Her yeri betonla kirleterek e, dönüştürülmesi de çok problemli bir malzeme. Yani söylenecek çok şey var ama yine bence ben böyle tartışmalarda artık bakıyorum yani tamam sürdürülelim, hangi belgeleri alacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız ama e, yapamıyoruz yani. Yapamıyoruz. Mesela birçok tesiste kendi projelerin içinde bulunduğumuz tesiste biz gri su, atık su yönetimini yapamıyoruz. Yani hala biz bütün suları alıyoruz, taze suları ve onları olduğu gibi kanalizasyonla arıtmaya gönderen bir yere gidiyoruz. O kadar az tesiste gerçekleştirebiliyoruz ki onları gördükçe üzülüyor insan ve tabii ki kavramlar akademik kalıyor. Oralarda konuşuyoruz, ediyoruz, ifade ediyoruz ama karşılayan sen soruyorsun ya güncel ne durumda? Bir ayak boşta, hep üç ayak, dört ayak değil de üç ayak şeklinde yaşıyor. Üniversitede bitirdikten sonra yüksek lisans tezimde de bir bölümünde ışınsal ahşap kirişleri irdeleme fırsatını bulmuştum. Ya hala yok. Hala Alman kaynakları var. İtalyan biraz, Fransa. Biz hala bu kadar cennet bir toprakların üzerinde yaşayan insanlar olarak ormanlarımız var, bir sürü tesisimiz var ama yani, yani aynı binlerce inşaat firmamız var. Bütün dünyada inşaat yapıyoruz ama inşaat işinde çok önemli Türkiye gibi gururlanıyoruz. Ama yani hakikaten iyi miyiz? O çok tartışmalı. Bu alan da öyle. Yani çok iyi bir ahşap sektörü strüktürel olarak yapabilirdik. Lamina kirişler üreten fabrikalarımız olabilirdi. E bizde hep pahalı kalıyor. Nedeni e, ormanlarımızı herhalde geliştiremedik ve ekonomik hale getiremedik. Orada bir sürdürülebilirlik eksikliğimiz var. Sadece kestik, tükettik, hala tartışıyoruz. Bir sürü anlamsız şey var. E, şu anda da işte kuzeyden geliyor. Yok Yakutistan'dan, Rus çamı ve vesaire gibi. Bunun da bu o da bir döngüsellik. O döngüselliğin yani biz bunu ithal ederek yaparak tabii ki bir maliyetini de yönetemeyiz. Ekonomik de olmaz. Ulaşılabilirliği de sorun. Dolayısıyla orada da eksik. Halbuki çelikte de iyi olmalıyız ki var. Çok Bütün bunlara rağmen çok umutluyum. Yani öyle güzel işler oluyor ki işte birkaç mimar arkadaşımızın yaptığı ahşap strüktürlü, çelik strüktürlü harika işler de çıkıyor. Yani bu demek oluyor ki o kadar nitelikli mimar, inşa edici ekipler var ama o biraz da şu an o sektör Türkiye'de gelişmediği için ekonomisi biraz uymuyor inşaatların genel maliyetlerine ama yapabilecek entelektüellerimiz var ama yatırımcıyı oraya nasıl çekeceğiz, nasıl ikna edeceğiz ve ileride buna şu anda ormanlarda, ormanlık alanlarda bir takım fonlarla görüyorum ama çok az. Belki onlar yeşerirse o zaman ahşaba geçmek, hele bütün her yerinde depremle mücadele ettiğimiz bir ülkedeyiz. Ahşap mesela çok olmalı ve olmalıydı. Hala bu imkan var ama dediğim gibi çok da bir şey görmüyorum açıkçası. Mesela bu pandemide yine suyun üstüne çıkan bir değerde tiny house veya konteynerlar çabuk bulunur, eklenebilir. O birçok firmanın kendini çok kısa sürede mesela gurur duyulacak bir şey. İnanılmaz. Dünyada da var ama Türkiye'de inanılmaz. Yani Adana'sından, Erzurum'undan görüyorum. Acayip böyle küçük kasabalardan müthiş bir gelişim oldu. Şimdi o sektörün yapı görüyorum bazı firmalar küçük küçük üniteler yaparken bazıları gelişti. Hatta işte bir, bir tanesi Ege kıyılarında bir oteli yapıyor kocaman, yani ekleştirerek. Yani birden çelik yapısal çeliğe döndü. İşte orada döngüsellik başlıyor. Atık malzeme, atılmış çelikler, hurdalardan dönüştürerek daha ince kesitler ve döngüsellik sonucunda üretilmiş yapısal çelikler. Mesela ahşap malzemelerinde aynı şekilde yonga levhalar, bir sürü üretim çık modeliyle yeni malzemeler çıkmaya başladı. E tabi bir de hiç görmezden gelemeyeceğimiz ve herkes plastikten ve petrolünden nefret ama mesela o Kevlar, karbon vesairesi çıktı. Onlar da çok katkıda bulunuyor. Ya hafifleştikçe yapılar şeyi anlatamadığımızı düşünüyorum. Hem ya halka anlatamıyoruz zaten. E, bu inşaat sektörüne yatırım yapan iş adamları, iş insanları, fonlar veya devlet kuruluşlarına ya şu yapı malzemelerinde özellikle betonarmeden hatta çelikten bile uzaklaşarak daha hafif elemanlarla strüktürel yapı şekline doğru yönlensek o zaman görecekler ki zaten otomatikman sürdürülebilir en büyük kriterlerinden biri karbon ayak izi takibidir ya. Ya karbon salınımı bir anda zaten çökecek, yani azalmadan bahsetmiyorum. Çökecek yani ama o konuda hiçbir şeyimiz okullarda bile, yani akademide bile yok denecek kadar o kadar da saygın kürsüler, bilim, ana bilim dalları var, hocalar çalışıyor, mühendislerimiz var. Bugün ahşap strüktürde iyi, çelikte iyi. Bir sürü eskiden yoktu yani bundan yıllar önce. Ama çok var ve yurt dışında çok da işler yapıyorlar. Biz biliyorum çelik köprüler yapan arkadaşlarımız var, mühendisler. Yani bir, bir sürü arkadaşımız ahşap strüktürle başka coğrafyalarda işler yapıyorlar. Ama burada bir sıkışma var ama ben umutluyum. Az, hiç olmadan aza geldik. Azdan da çoğalacağız diye düşünüyorum. Zaten kaçınılmaz olarak yani dünya birleşiyor fonlar anlamında. Bir fon, bir para kullanacaksınız. Onu veren finansçı, yatırımcı şu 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 kriterlere uyun dedi mi zaten başlıyorlar. Ya kuşkusuz benim yani hem okul zamanlarında ilk karşılaştığım yani tektonik olarak Corbusier'di. Çok etkilenmiştim.
Başlangıç olarak o dönem içinde düşündüğünüzde bence çok önemli ve hala ben tutkulu bir şekilde her zaman takip ederim, bakarım, okumaya, anlamaya çalıştığım bir mimar Corbusier'i. Beni çok etkiledi. Bir de işte yine okul zamanlarının biraz öncesinde Renzo Piano, bu meşhur Paris'teki kültür merkezinde Pompidou'da korkunç bir şey oldu. Biz çok etkilendik. Onun dışında onunla birlikte Foster tabii. Benim hep devam takibinde olduğum ve hayran olduğum, en çok anlamaya çalıştığım mimarların başında gelir.